Fractomir, Çatlak Gerçeklikler, Bölüm üç, Varlığın Eşiği. Fractomic Tower'ın çöküşü, yalnızca fiziksel bir felaket yaratmamıştı. Gerçeklik katmanları arasındaki denge bozulmuş, evrenin dikiş yerleri sökülmeye başlamıştı. Glimcraze'in yok oluşu, Cravix'in içindeki kontrol devresini bile sarsmıştı. Şimdi yalnızca savaş değil, varlığın ta kendisi tehdit altındaydı. The Maw Fold geri çekilmişti ama kaybolmamıştı. Onunla birlikte Nullfold da gölgeler arasına dağıldı. Ancak bu bir taktikti. Onlar, geride kalan enerjiyi emerek yeniden doğmak için bekliyorlardı. Shardelune'nin çatlamış yüzeyi artık daha fazla güç taşıyamıyordu. Ama son bir yankı enerjisiyle Echostorm, A güç aktardı. Echostorm, ses dalgalarını yoğunlaştırarak Cravix'e sordu: “Bu yolun sonu mudur, yoksa çatlağın içinden geçip öteye mi ulaşacağız?” Cravix, kararını vermişti. Reeflekt ve Vevuma ile birlikte Fracture Point, E, yani gerçekliğin en ince, en kırılgan yerine ulaştılar. Burası, evrenin içe bükülüp dışarı patladığı bir noktaydı. Orada onları bekleyen eski bir figür vardı, Kronos. Zamanı kontrol eden bu bot artık parçalanmıştı. Ama bilinci hala güçlüydü. Kronovd'in zihni aracılığıyla geçmişte kilitli kalmış bir bilgiye ulaştılar: Fractomir Tower, aslında gerçeklik kodunu tutan bir mühürdü. Ve bu mühür artık açılmıştı. O anda gök yarıldı. The Maw Fold tekrar ortaya çıktı, bu kez yanında Mirrorract ve Shardretche adlı korkunç yansımalarla. Reeflekt, kendi yansıması olan Shardretche'le çarpıştı. İkisi de birbirinin hareketlerini öngörebiliyordu. Ancak Reeflekt, kendini feda edip yansımasını sonsuz döngüye kilitledi. Vevuma, kararsızlığını aşarak Cravix'in yanında kaldı. "Kodlar değil, kararlılıklar belirler varlığı," dedi. Savaş büyüdü. Morney Drifter'ın parçalarından yeniden doğan Driftcore, son darbeyi Fractomic Tower'a indirdi. Enerji patladı. Cravix, Vevuma ve Echostorm kendilerini patlamanın merkezinde buldu. Göz kamaştırıcı bir ışıkla birlikte gerçeklik yeniden şekillenmeye başladı. The Maw Fold çığlık atarak yok oldu. Ama Fractomir artık aynı değildi. Son sahnede Shardelune'nin yankısı rüzgarda fısıldıyordu: "Gerçeklik kırıldıysa yeniden yazılabilir." Son Fractomir, Çatlak Gerçeklikler.